İsrailoğulları içinde imanı zayıf olan insanların Kenan diyarına geldiklerinde de isyankar tavırları değişmedi. Oysa oraya ulaşmak onlar için çok büyük bir şükür vesilesi olmalıydı. Daha önceden Allah'ın emirlerine itaat edeceklerine dair söz vermelerine rağmen sözlerini yine bozdular. Hz. Musa Allah'ın emrini onlara bildirdi.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Ey kavmim! Allah'ın sizin için yazdığı, girmenizi emrettiği kutsal yere girin ve gerisin geri arkanıza dönmeyin. Yoksa kayba uğrayanlar olarak çevrilirsiniz. Allah onlara defalarca yardım etmişti. Onları mucizeleriyle destekleyip denizden geçirerek Firavundan kurtarmıştı ve bu toprakları onlara vermişti. Oradaki zorba kavimle mücadele ederlerse mutlaka kazanacaklarını vaat etmişti. Bu durumda Allah'ın vaadine iman etmeleri ve elçisine uymaları gerekiyordu. Ancak onlar akılsızca Hz. Musa'ya karşı çıktılar ve tevekkülsüz ahlaklarını ortaya koydular.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Dediler ki, ey Musa! Orada zorba bir kavim vardır. Onlar çıkmadıkları sürece biz oraya kesinlikle girmeyiz. Şayet oradan çıkarlarsa biz de muhakkak gireriz. Oysa yapmaları gereken Allah'a ve elçisine teslim olmak, Allah'ın ve elçisinin emrini tam olarak yerine getirmekti. Geçmişte birçok mucizeyle kendilerini destekleyen Rabbimize dayanıp güvenmek, Hz. Musa'ya destek olmaktı. Ancak İsrailoğulları içindeki zayıf imanlılar, Allah'tan gereği gibi korkmadıkları ve Rabbimize teslim olmadıkları için çok çirkin bir üslupla Hz. Musa'ya karşı geldiler.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Dediler ki, ey Musa! Biz onlar durduğu sürece hiçbir zaman oraya girmeyeceğiz. Sen ve Rabbin git, ikiniz savaşın. Biz burada duracağız. Onlar, Allah'ın yardımının ve desteğinin her zaman müminlerle birlikte olduğunu, Allah'ın müminleri her zaman koruduğunu unutmuşlardır. Kur'an'da Allah'ın İsrailoğullarına yardımı ve bu mucizevi yardımları göz ardı edip kötü bir ahlak sergilemeleri durumunda alacakları karşılık şöyle bildirilmiştir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Ey İsrailoğulları! Andolsun sizi düşmanlarınızdan kurtardık. Tur'un sağ yanında sizinle vaatleştik ve üzerinize kudret helvasıyla bıldırcın indirdik. Size rızık olarak verdiklerimizden temiz olanlarından yiyin, bu konuda azgınlık yapmayın, yoksa üzerinize kaçınılmaz olarak iner.
Gazabım, benim gazabım.
Kimin üzerine inerse muhakkak o tepetaklak düşmüştür.